2025 yazında Türkiye'de çıkan 69 orman yangınının 68'i kontrol altına alındı. Bu durum iklim değişikliğinin getirdiği zorluklara karşı verilen mücadeleyi gösteriyor. 2025 yılının başından Ağustos ayına kadar Türkiye genelinde 5231 yangın meydana geldi ve bu yangınlarda yaklaşık 64.500 hektar alan zarar gördü. İzmir'in Aliağa ilçesindeki orman yangınları büyük etkilere yol açtı. 17 kişi hayatını kaybetti ve 50 binden fazla kişi tahliye edildi. Balıkesir'in Edremit ilçesindeki makilik alanda çıkan yangın, yoğun müdahaleyle kontrol altına alındı. Yangınların %57'sinin tarım arazileri ve kırsal alanlarda başladığı belirtilirken, anız yakma ve dikkatsiz davranışların tehlike oluşturduğuna dikkat çekildi. Türkiye'deki orman yangınları nedeniyle atmosfere ortalama 4 milyon ton karbondioksit salındı. Bu durumun çevresel etkileri büyük boyutlara ulaştı.